Kopilot mezunu Ozan öğrencilerimizin sorularını yanıtlıyor. Matematikte yedi netten fazla yapamıyorum. Ne yapmalıyım?
Burada problem çözme becerisi ve cebir geliştirme becerisi bence çok önemli. Çünkü derslerde öğrendiğimiz bütün konular karşımıza problem formunda geliyor. O yüzden bence günlük rutinde hem problemde hızlanma hem de daha doğru sonuçlara ulaşmak adına günlük rutinde problemlere yer verilmeli.
Uzaylı rakiplere ne yapmak lazım?
Ben burada şey derim, başkasının yüzüncü level'ıyla kendinizin birinci level'ını karşılaştırmayın. Herkesin konuları bitirme ve e, başlama hızları farklı. Kendi yolculuğunuza odaklanın derim öğrencilere.
Galatasaray bu sene de mi şampiyon?
Zaten.
Koçundan aldığın en iyi tavsiye neydi?
Nerede başladığın değil, yarışı nerede bitirdiğin önemli.
Sınav sürecindeki en büyük problemin neydi? Kopilot bunu nasıl çözdü?
Zor bir süreçte benim en büyük ihtiyacım sınav sürecimde bana eşlik edecek birisinin olmasıydı. O yüzden birisinin özel olarak benimle ilgileniyor ve beni dinliyor olması, bunun yanında da beni yön, sakince yönlendiriyor olması benim bütün sınav kaygıma ve stresime zaten kendiliğinden çok iyi geliyordu.
Dershane mi koçluk mu?
Ben koçluk derim çünkü daha özel ilgi var ve bireysel olarak söyleyecek olursam dershanede biraz goy goy oluyor, çok fazla kişi oluyor. Ben konsantrasyonumu en azından sağlayamıyorum. O yüzden birebir de bir ilgilenme ve süreç takibi bence çok daha kritik bu noktada.
Sınav senesi mental sağlık sence ne kadar önemli?
Bence en önemli şey, mental sağlık iyi olmadı mı başka hiçbir şey iyi olmuyor bence. Ben olabildiğince kendimi izole etmemeye çalıştım süreçte. Evet, çok bireysel bir süreç bence ama arkadaşlarımla beraber olmak, hocalarıma yakın olmak, aileme yakın olmak, olabildiğince yalnız olmaktan kaçındım. Bu süreçte de Kopilot çok yardımcı oldu.